Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Bilindiği gibi geçtiğimiz hafta sonu yedi Aralık'ta Andy Ruiz ile Anthony Joshua'nın rövanş maçı gerçekleşti. Ee, bu rövanş maçı da tıpkı bir Haziran'da Joshua Ruiz maçında olduğu gibi bütün dünyayı şok etti diyebilirim. Önemli bir maçtı. Ee, hani gündem zaten şu anda Anthony Joshua ve Andy Ruiz, Deontay Wilder, Tyson Fury ile ilgili. Ee, çünkü sadece ülkemizde değil, genel anlamda bütün dünyada boks hayranları artık Joshua, Wilder, Fury üçlüsünün, bu üç büyük boksörün e, maç yapmasını dört gözle, merakla ve heyecanla bekliyorlar diyebilirim. Tabii ki önemli bir maçtı. Dediğim gibi ben sıklıkla video paylaşamadım. Bu arada mesajlarınız için hepinize, e, yorumlar için, mesajlar için çok çok teşekkür ediyorum. Hepsini cevaplamaya pek fırsatım olmuyor. Ee, dedik gibi önemli bir e, maçtı ve önemli isimlerin açıklamaları var ki bunları ben sizlerle paylaşmak istedim. İlk olaraktan Andy Ruiz'in antrenörü Manny Robles bazı açıklamalarda bulundu. Manny Robles gerçekten dedi bize Anthony Joshua büyük bir sürpriz yaptı. Yani bize sürpriz oldu. Biz böyle e, beklemiyorduk e, gibi açıklamalarda bulundu ve uzun süredir ağır siklette bu tarzda bir e, boksör görmediğini söyledi ve Anthony Joshua'nın bir de oyun planına sadık kaldığını. Hani yani kısa süreliğine böyle bir hızla değil de tamamen birinci rounddan on ikinci rounda kadar disiplinli bir şekilde, ciddi bir şekilde maçı devam ettirmesinden son derece e, şok olmuşlar. Bize dedi sürpriz oldu. Anthony Joshua'ya ve ekibine dedi saygı duyuyoruz dedi. E, tabii ki Andy Ruiz yine e, işte önce ben yendim, şimdi o yendi ve üçüncü maçı yapmak istiyoruz gibi yine e, açıklaması var Andy Ruiz'in. Ee, bu arada tabii ki hep merak ediliyor Anthony Joshua'nın bir sonraki maçı. Ee, şimdi Anthony Joshua'nın bir sonraki maçı kesinlikle Nisan ayında olacak. Tarih kesin. Eddie Hearn bunu dün e, tekrardan açıklama yaptı. E S P N'e açıklamalarda bulundu. Tabii ki e, ben daha önce, iki ay önce ben bir video yapmıştım ve hatta bazı arkadaşlar da hani e, komik diye eleştirmişlerdi beni. Olabilir. Ben herkese saygı duyuyorum. Dedim ki yani rövanş maçını kazanan ya I B F'i ya W B O kemerinden birini çıkartmak zorunda kalacaktır. Çünkü araya maç almaları mümkün değil. Genelde bu adamlar senede iki sefer maç yapan adamlar. Dolayısıyla şu anda Eddie Hearn W B O ve I B F ile iletişim içerisinde. Çünkü Eddie Hearn ve Anthony Joshua açıklamalarda bulundu. Dediler ki yani biz ne ring içinde ne de ring dışında kemer vermek istemiyoruz. Kemeri boş yere de çıkartmak istemiyoruz. Anthony Joshua dedi ki ben dedi bu kemerleri dedi alabilmek için çok büyük mücadeleler verdim. Ben dedi kemerlerimi çıkartmayacağım. Birisinden bile vazgeçmiyor. Dolayısıyla şimdi Alexander Usyk W B O'ya baskı yapıyor.
W B O e, Anthony Joshua'ya baskı yapıyor. Tabii ki daha önce I B F ilk sıradaydı. I B F'in zaten sözleşmesi var. Nisan ayında Kubrat Pulev'le kesinlikle bu maç olacak. Yani eğer bir sakatlık durumu olmazsa taraflarda. Tabii bu arada Oleksandr Usyk'i de oyalamaya çalışacaklar. Ee, onun gönlünü yapacaklar. Ee, Oleksandr Usyk'in de Şubat sonu veya Mart başı gibi e, Derek Chisora'yla karşı karşıya gelmesi bekleniliyor. Eğer Derek Chisora'yı da geçerse Oleksandr Usyk, Joshua ve Pulev maçını kazananla bir maç yapma zorunlu rakip, zorunlu bir e, maçı olacak. Şimdi sistem bu. Tabii ki e, bu arada Anthony Joshua'nın bir sonraki maçının nerede olacağıyla ilgili de bir sürü konuşmalar var. E, bununla ilgili Eddie Hearn altı tane ülke olabilir dedi. Ama büyük e, bir e, muhtemelen e, büyük olasılıkla e, Tottenham Stadyumunda olacak. Londra'da altmış iki bin kişilik bir e, stadyum. E, ve muhtemelen de e, Anthony Joshua'nın ilk rakibi Kubrat Pulev olacak. Şu anda dediğimiz gibi e, görüşmeler şu an devam ediyor. Ee, bu arada Anthony Joshua'nın, şey pardon, Andy Ruiz'in babasından bazı açıklamalar geldi. Andy Ruiz'in babası gerçekten hayal kırıklığına uğradı. Ee, ve konuşmasında e, aslında diyor e, Andy Ruiz'e ben söyledim. otuz pound daha hafif olması gerektiğini söyledim dedi. Yani otuz pound'da yaklaşık on üç buçuk on dört kilo civarında bir e, kilograma çevirdiğimizde öyle yapıyor. E, ama e, Andy Ruiz bunu dinlememiş. E, iki yüz seksen üç pound geldi. Hatta yemek yediği zaman iki yüz doksan pound oldu dedi. Yani yedi pound mu yemek yiyor bu adam, anlamadım ki. Öyle bir şey yazmış mesela burada. E, ve Andy Ruiz'e birçok uyarılarda bulunmuş baba. Demiş ki hani yani sen bu kilolarla hareket edemezsin. Hareket kabiliyetin kısıtlanır. Sen yorulursun e, gibi bir sürü açıklamalarda bulunmuş ama Andy Ruiz bunu kabul etmemiş. Daha önceki maçlarını iki yüz elli beş pound, iki yüz elli yedi pound, hatta iki yüz kırk altı poundla maç yapmış. E, tabii dedi e, ilk maçında dedi çok fazla böyle idman yapacak, kilo verecek, kendisine dikkat edecek bir zamanımız yoktu. O nedenle e, iki yüz altmış sekiz pound geldi diye açıklama yapmış. Ama dedi bu maçta iki yüz doksan pound gibi e, bir rakam yemek yedikten sonra. E, ve bu arada Andy Ruiz'in e, davranışlarıyla ilgili de bazı açıklamalarda bulunmuş.
Andy Ruiz sürekli Rolls Royce arabası var. İşte arkadaşlarıyla çok zaman geçirdi. İşte bizim Manhattan Beach'te evimiz var ama dedi bizimle kalmadı. Arkadaşlarıyla kalmayı tercih etti dedi. Ve bütün zamanını arkadaşlarıyla geçirdi. Parti yaptı, eğlendi ve idmanlarına gitmedi gibi suçluyor burada Andy Ruiz'i. E, tabii ki e, Anthony Joshua ile ilgili de baba da gerçekten Anthony Joshua'yı çok seviyor e, Andy Ruiz'in babası. Ona dedi saygı duyuyoruz, ailecek Anthony Joshua'yı e, seviyoruz dedi ve Anthony Joshua dedi hak etti bu maçı gibi açıklamalarda bulundu. Tabii ben bir sonraki habere geçmeden hemen bir araya yorum atmak istiyorum. Eee Abel Sanchez bazı açıklamalarda bulunmuştu. Yani direkt tembel demedi de Andy Ruiz'e, dolaylı yönden Andy Ruiz tembel dedi. Andy Ruiz'in dedi şu anda dedi çok lüks bir hayatı var. Çünkü bunlar birbirlerini tanıyorlar. Yani biz haberlerde okuyoruz ama bunlar birbirlerini kişisel olarak gören insanlar. Ee, ve Abel Sanchez'le e, George Foreman'ın yorumları tuttu. Çünkü Abel Sanchez de demişti. Mesela e, tembel dedi yani kısaca. Lafı uzatmaya gerek yok. Ve Manny Robles dedi eğer dedi Andy Ruiz'i idmanlara sokabilirse, onu çalıştırabilirse dedi belki bir sonuç alabilir ama dedi bu haliyle dedi ben Andy Ruiz'in idman yapacağını falan dedi zannetmiyorum gibi açıklamalarda bulunmuştu. Tabii George Foreman yine tartıdan sonra, ben onu sizlerle paylaşamadım e, rahatsızlığımdan dolayı. Tartıdan sonra George Foreman bir açıklama yaptı. Kesinlikle Andy Ruiz bu maçı kaybedecek. Andy Ruiz'in yaptığı işe saygısı yok gibi George Foreman'dan açıklama geldi. İki sefer Dünya Ağır Siklet Boks şampiyonu oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla Abel Sanchez'le George Foreman maçın sonunu en iyi tahmin edenler diyebiliriz. Bu arada tabii ki e, Anthony Joshua yine açıklamalarda bulundu. Ben e, kısa kısa bunları zaten geçtim YouTube ileti bölümünde. Tyson Fury ve Deontay Wilder'la da maç yapmak istediğini söyledi. E, ben dedi kaçan bir e, şampiyon değilim ama dedi onların şu anda dedi zamanları yoktur. Vakitleri olduğu zaman ben onlarla e, maç yapmayı e, çok istiyorum dedi. Önemli isimleri nakavt ettim. Ee, önemli isimlerle maç yaptım ve bunlarla da maç yapmak istiyorum e, gibi açıklamalarda bulundu. Ee, ha bu arada e, Ruiz, Andy Ruiz'den yine açıklamalar var. Onları da size kısa kısa geçeyim. Andy Ruiz dedi ki hani ben dedi bu işin e, bir Haziran'daki gibi olacağını düşünüyordum. E, Yani biraz rakibini hafife almış, ondan bahsediyor ama e, gerçekten hayal kırıklığına uğramış. Ama dedi e, ben bu bir e, bu bir mazeret değildir dedi ve tekrardan çalışıp tekrardan dünya şampiyonu olacağım gibi açıklamalarda bulundu. Başka kimler konuşmuş? Ha bu arada Anthony Joshua tabii ki e, yine bazı şeyler söyledi. Hani genellikle e, özellikle genç kitleler knockout bekliyorlar maçlardan. Anthony Joshua da buradaki açıklamasında demiş ki hani bir maçı yani akıllılık, akıl knockout etmekten daha önemlidir gibi açıklamalarda bulunmuş. E, çünkü eleştiriler de yapıldı biliyorsunuz. Bununla ilgili bir sürü mizahi konular da ele alındı. İşte Anthony Joshua bisikletle ringde e, tur, tur atıyor. Andy Ruiz arkasından kovalıyor. İşte yakalamaya çalışıyor. İşte ringin dışına çıkıyor. Öbür köşeden tekrar geliyor gibi mizahi olaraktan da böyle eleştirilere maruz kaldı ama şunu ifade edebilirim ben. Genel anlamda önemli isimler Anthony Joshua'nın göstermiş olduğu performanstan ve uyguladığı oyun planı, stili ve taktiğinden Ee, çok memnunlar. Anthony Joshua da tabii ki akıllı olmak dedi, knockout'la almaktan e, daha önemlidir e, gibi açıklamalarda bulundu. E, bu arada tabii ki Anthony Joshua e, dediğim gibi tekrardan e, Madison Square Garden'a gitmek istiyor. Orada e, biliyorsunuz yenildi. E, tekrardan orada bir zafer kazandığından bahsetti. E, bunu çok istiyormuş ama Eddie Hearn de henüz buna zaman var dedi. E, öncelikle dediğim gibi İngiltere'de maç yapacak. Daha sonra kesinlikle dedi e, Madison Square Garden'a da e, gideceğiz diye açıklamalarda bulundu. E, Tony Bellew'den e, bazı açıklamalar var. Tony Bellew de e, Alexander Usyk dedi Wilder'ı yenebilir, dövebilir aslında bu. Wilder'ı dövebilir ama e, Joshua ile Fury'yi dövemez diye böyle bir açıklamada bulundu e, Tony Bellew. Tabii ki bunu da e, bu konuda pek yorum yapmak istemiyorum. Çünkü e, yani Tony Bellew de İngiliz bir boksör. Gayet normal diye düşünüyorum. Biraz duygusala bağlamış olabilir. Tabii ki ben gün içinde eğer fırsat bulursam bu üç büyük boksör eğer karşılaşırsa ne gibi sonuçlar olur? Üç büyük boksörün özellikleri, İnsanlar neler konuşuyor, önemli isimler neler konuşuyor. Kendi yorumumu da katacağım. Sizlerin de yorumlarını göreceğiz tabii ki, çünkü artık bekleniliyor bu maçlar olacak diye ümit ediyoruz. Bunlarla ilgili ayrıca bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, Tabi bu arada yine e, Joshua Andy Ruiz'in e, idman yapmasını biraz Andy Ruiz'i onura etmiş aslında burada. E, ve Andy Ruiz'e e, de şunu da söylüyor e, açıklamalarında. Benim bir Haziran'da yaptığım hatayı dedi yaptı. Umarım dedi Andy Ruiz bu yapmış olduğu hatasını dedi anlamıştır. E, ve bundan sonraki maçlarına o şekilde dedi devam eder. Ben anladım dedi. Bu şekilde de e, bir ifade kullandı. E, rakibini, yani Andy savaşçı birisi diyor. E, ve Andy zaten hala şu anda Anthony Joshua'nın maç yapacağı, gelecekte maç yapacağı isimler arasında ama e, ben pek zannetmiyorum. Andy o treni kaçırdı diye düşünüyorum. Ee, yine Anthony Joshua'dan işte Deontay Wilder'la ilgili açıklamalar var. Hani ben artık Deontay Wilder için hazırım. Ee, tabii ki Tyson Fury ve Deontay Wilder işlerini bitirirse, vakitleri olursa ben bu maça hazırım gibi açıklamalarda bulundu. Barry McGain yine eski e, tüy siklet boksör. E, Anthony Joshua'nın göstermiş olduğu performansla ilgili dedi ki Muhammed Ali'ye benzetiyorum dedi. Muhammed Ali gibi e, tıpkı e, hareket etti, hızı, hareketlerini ona çok benzetiyorum gibi açıklamalarda bulundu. Ee, yine Andy Ruiz dediğim gibi tekrardan iyi bir şekilde çalışıp tekrardan e, dünya şampiyonu olacağından bahsediyor ama az önce de dediğim gibi o tren geçti artık diye düşünüyorum. Tabii Joshua yine Wilder'a göndermelerde bulundu. Eğer Wilder dedi isminin tarihe geçmesini istiyorsa e, öyle zannediyorum önce dedi gelip bizi görmeli gibi açıklamalarda bulundu. Tabii birbirleri arasında şu anda e, atışmalar devam ediyor böyle sosyal medya ve e, basın aracılığıyla. Son olaraktan da e, arkadaşlar e, W B C'nin başkanı Süleyman açıklamalarda bulundu. Süleyman da gerçekten e, Andy Ruiz'in son durumuyla ilgili şok olduğunu söyledi. Hani çok ağır bir şekilde gelmiş. E, zaten dedi e, James Buster Douglas benzetmesi yapılıyordu. Acaba Andy Ruiz de tıpkı Mike Tyson'ı knockout eden James Buster Douglas gibi sadece bir kere mi şampiyon olacaktı? Yoksa ünvanlarını koruyabilecek miydi e, gibi e, bu şekilde açıklamalar yaptı ve Andy Ruiz'i biraz abesle karşılıyor. Hani çok fazla ağır geldi, hiçbir şey yapamadı gibi e, açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla nasıl ki bir Haziran'da dünyayı şok ettiyse Andy Ruiz, yine yedi Aralık'ta da Andy Ruiz bütün dünyayı, bütün hayranları şok etti diyebilirim. Eline geçen çok önemli bir fırsatı, George Foreman'ın da dediği gibi, eline geçen çok önemli bir fırsatı maalesef ittirdi. Zevke sefaya düştü. Bakın ben son olaraktan şunu açıklamaya çalışacağım.
Dönüp dolaşıp eğitime geliyoruz. Dönüp dolaşıp bilgiye, bilime geliyoruz. Okumaya getiriyoruz. Yani her şey ringde boks yapmakla ilgili değil. Andy Ruiz. Andy Ruiz tabii ki eğitimine devam edemedi. Çünkü spor yapacaktı. Belki durumları da müsait değildi. Onu bilemiyoruz. Ben baktığım zaman Lennox Lewis, Vladimir Klitschko, bu adamlar eğitimli adamlar. Hatta Lennox Lewis zaten eğitimine devam ettiği için profesyonel boks hayatına bin dokuz yüz seksen sekizde başladı. Sene bin dokuz yüz seksen sekiz, Mike Tyson bin dokuz yüz seksen altıda ağır siklet dünya şampiyonu oldu. Ve Lennox Lewis iki yıl sonra daha profesyonel boksa yeni başlamıştı. Tabii ki bilgi, bilim, eğitim, her işin başı eğitimdir. Andy Ruiz burada tamamen sorumsuzca davrandı. Bunun bedelini de ödeyecek. Şimdi de ödüyor zaten. Partilere gitti. İşte pahalı arabalar, pahalı partiler, lüks hayat, çok daha aç geleceğim dedi. Anthony Joshua'yı çok hafife aldı. Sonuçta şu anda da bedelini ödüyor. Tabii ki arkadaşlar yine gelişmeler olduğunda, ki önemli bir maçtı dediğim gibi, önemli isimlerin yine açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.